Evet sevgili çocuklar, Ejderha ile öğreniyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün hayvanların boy karşılaştırmasını yapacağız. O halde soruyorum. Bu hayvanlardan boyu en uzun olan sizce hangisi? Haydi düşünelim. Buldum. En uzun boylu olan zürafa. Sonra fil, sonra panda. Evet çocuklar. Ali, Ayşe, Ahmet üç tane fidan dikecekler. Peki bunlardan en uzun fidanı sence kim dikecek? Haydi cevaplayalım. Düşünüyoruz. Evet, en uzun fidanı Ali dikiyor. Sonra Ayşe, sonra Ahmet dikmiş oluyor. Evet, iki tane kalem var. Biri kırmızı, biri mavi. Sence bunlar aynı uzunlukta mı? Buldum. Evet, bu iki kalem de aynı uzunlukta. O halde aynı uzunlukta iki kalemin boyları birbirine eşittir. Evet, bu ve daha fazla video için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni maceralarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.